Çok güzel buyurdunuz. Yani bize öğretilen en mühim şey hizmetti. Bunun da sebebi Peygamber Efendimizin bize öğrettiği en önemli şeyin halka hizmet olduğu. Ve Peygamber Efendimiz hakiki anadır. Hakiki, hepimiz onun varlığından var olduk. Dolayısıyla vücutlarımızda zerre kadar hizmet zevki varsa o bize peygamberden aşılanmış bir zevktir. Efendim ben bugün çok konuşmama emri aldığım için doktorlarımdan ancak kısa keseceğim. Yalnız şunları söylemek istiyorum. Bugün sadece anacığımın değil, diğer analarımın da, Nazlı annemin, Mehmet dedenin e, ve e, bugün Kainat Hanımefendi'nin vefat yıl dönümleri. E, çok güzel insanlar maalesef Şubat ayın, ayında öbür aleme yürürken, maalesef kendimiz için söylüyorum. Onlar tabii hakikatlerine ermenin zevki içinde ama biz özlüyoruz. on sene sanki bize çok kısa gibi de çok uzun gibi de geldi. Çünkü hep yanımızdalar. Allah onlardan razı olsun. Bugün bu birlik ve beraberlik zevkini bize öğrettiler. Ben şu anda e, çok ağır bir hastalığın içinde öyle bir dinçsem, bunu sadece deprem bölgesine hizmet etme lütfunu kazandığım için yaşıyorum. Öncelikle bunları söylemek istiyorum ve bütün insanlık alemini az tenkit, çok aktivasyon. Lütfen, ne güzel söyledi bir dostum. Tenkitte cimrilik, hizmette ganilik lazım olan bir devreyi yaşıyoruz. Şimdi orada yemek gider, içmek gider, sarılmaya ihtiyaç var. Analığa ihtiyaç var. Ben doksan dokuz depreminde de oradaydım bir sene kadar. Sadece sarılmak istediklerini gördüm insanların. Lütfen birlik olalım, beraber olalım. Bakın bütün dünya birleşti. Bunu yapalım. Tabii ki Mevlana Hazretleri'nin buyurduğu gibi bugün deprem peygamber gibidir diyor. Şaki ile Said'i ayırır. Saidler de çıkacak, Ebu Bekirler de çıkacak, Ebu Cehiller de çıkacak. Ama bugün bir araya gelelim. Bak bütün dünya bir araya geldi. Lütfen yardım edelim. Lütfen kendimizi düşünmeyelim. Benim aciz düşüncelerim bunlar. Bir iki kelime de çok çok mübarek hocam. Öğleden e, programın ikinci bölümünde anılacak olan Nurbaki Hoca için konuşmak isterim. Beni Kur'an tefsirlerini hazırlayan, Onun kitaplarıdır. Onun televizyondaki konuşmalarıdır. Bana Ehl-i Beyt aşkını kuvvetle hissettiren, onun Hazreti Fatma dediği zaman gözlerinden dökülen yaşlardır. Çok mübarek bir insandı. Bugün onu anmanın, onu içimizde hissetmenin, onun erkek olmasına rağmen bizi ana gibi kucaklayan Hazreti Fatma'ya aşık olmasının ve onun aşkıyla yaşamasının zevkini de yaşatmaya çalışalım. Allah birlik ve beraberlikten bizleri ayırmasın efendim.